Nerede gösterdi ya?
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz.
Aa.
EDİRNEKAPI Kuş Pazarı'nın üçüncü bölümüyle sizlerle beraberiz.
Paşalının de paşalını. Ulan kaç bin kişi görmüş lan onu.
Ondan sonra daha, daha bir iki gün o erken, daha da izlenir o.
İzlemiş millet maşallah be. Ha, izleniyormuş.
Daha üç, iki bin beş, iki bin beş yüz oldu.
Çarşamba günü koymuşsun galiba. Üç günde iki bin beş yüz kişi olmuş he.
Daha izlenir abi o. Çar-, Perş-, Perşembe günü koyduk.
Hangisi abim benim?
Çarşamba da değil. <coughs> Çarşamba çektik. Perşembe koyduk. iki bin beş yüz üç bin kişi izlemiş Serkan abinin mezatı. Bir bölüm çektik. Aslında birkaç bölüm çekseymiş güzel olacaktı. Güzel mezat sunuyordu. Kırmızıları getirmiş, sarıları getirmiş ama
Başkasında olsa.
müşteri geldi.
On sene olsaydı bin lira istiyorlardı, beş bin lira istiyorlardı. Şimdi yüz lira. O zamanki para şimdi arasında bir durum var. Postacılık yok vallahi.
Evet, şöyle arkadaşlar. Kırmızılar var, sarılar var. Burada mirolar var.
Lazım mı?
Şöyle. Kırmızılar, sarılar kaçtan başlıyor abi? Kaçtan gidiyor?
Sarılan takımı bin liraya kadar var. beş yüz lira takımı, bin lira takımı.
Evet. Sarılar bin liraya kadar varmış.
Kırmızılar takım beş yüz, yedi yüz, bin.
yedi yüz bin lirada kırmızı diyor.
Burası takımı beş yüz lira, iki bin liraya kadar var. Burası takımı en pahalısı beş yüz lira.
Mirolar da beş yüz.
En ucuzu üç yüz lira. Siyahlar.
En ucuzu üç yüz, en pahalısı beş yüz diyor burada da arkadaşlar, duydunuz.
Şöyle dönekler dolapçı var. Takımı yüz lira. Çifti yüz lira bunların da. Yok abi be.
Çifti yüz liraymış arkadaşlar burada da.
Yok mu şeyde köftecide?
Seko kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Nasılsın, iyisin?
Şükür olsun, sormalı.
İyi, nasıl gidiyor?
İyi be.
Sen
Çorba kaynıyor.
kostüm de yapmışsın.
He, üç tane senin kostümünden kanka.
İnşallah.
Benim abim hepsi.
Evet, burada da dolapçılar.
Böyle benim.
İnşallah Seko.
Dolapçılar, şe-, şebaplar var.
Abi Küçükköy'den aldık. Bayrampaşa'nın kuşları çoğunlukla. Küçükköy Bayrampaşa. Kalmış da olabilir dükkanda.
Kalmış o değil mi abi? Dolapçılar ne kadar abi?
Dolapça kırk lira tanesi.
Kostümleri soracağım. Kostümler rezillik. elli lira diyeceksin, yüz lira diyeceksin.
Ucuz onlar.
Yani bu kadar olmaz ya. Bak bak.
Onlar ucuz abi.
O mülemans var.
Ha, bunlar mastar var. Bir tane kilo var.
Mülemans ne kadar?
Mülemans'ın da beyaz kuyruğu makbul diyorlar abi, öyle mi?
Öyle.
Değil mi? Ak kuyruk olacak.
Geçen yüz elliye kadar vurdum bir dişi Hakan'ın orada alamadım. iki yüz milyon, iki yüz yirmi liraya satıldı.
Geçen tip tipleri atmışlar. O eski bir video muydu? Hakan'ın oradaki tipler eski video mu?
Yok yeni. Bu, bu hafta aldım.
Yeni mi?
bin altı yüz elli liraya ben aldım.
bin altı yüz elli ha.
E ben aldım. Benim aldım.
Kaç tane onlar?
on yedi tane. yüz lira tanesi geldi işte. elli lira eksik.
İyi, iyi tipler vardı.
Ha, o yüzden aldık zaten abi.
Bereketli olsun abi.
Sağ olasın. Sana da hayırlı günler. Teşekkür ederim.
Eyvallah Serkan abi.
Ha bu da gelmiş bak.
Ama
Edirne kapı daha güzel ya diyor.
ama
Sen bir mezatıma benim bir gün gel de Edirne kapı mı güzel dersin, mezatın senin daha mı güzel dersin.
keşke iki bölüm iki, Serkan abi iki bölüm çekseymiş. Çok zevkli gitmiş. Ben sabit koydum ya. O kadar zevkli gitmiş ki bir dahakine daha böyle uyduracağım bir kenara.
He, oradan gitsin.
Mik- mikrofonu da uzatacağım yukarıdan, erken gelip tezgaha kuracağım. iki üç bölüm çekeceğim.
Ama çekiliş şeyleri çıkmıyor mu orada? Ha.
Var.
Evet, şekeri kanat postalar var. Çakmaklılar var. Gene de filo var. Coşkun abi filolar ne kadar abi?
Babacığım tane elli var, altmış var, iki yüz var, üç yüz var.
beş yüz var, bin var.
Bu fitilliler mesela kıymetli kuşlar.
altı yüz yedi yüz lira, bin lira.
Şunlar değil mi?
Fitilliler tabii tabii bunlar orijinal.
Aynen.
Maraş'tan gelme oranın kuşları.
Dravan Coşkun diye tanırlar.
Coşkun abi bilirler ya. Şuna bak, yerinde durmuyor mübarek.
Abi hep pazarları çekiyor, biraz mezatları gezin abi.
Geziyoruz abi. Sekon'un oraya, Serkan abinin oraya gittik. Emre'nin oraya gittik. Coşkun abiye de geliriz bir gün, belki denk gelir inşallah.
Selçuk abiye de gidin.
He?
Vay abi adamlar reklam yapacak.
Biz, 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 biz ne yapacağız?
Selçuk abi.
Kanatlar kimin?
Coşkun abi onlar da tane tane seksen yüz lira abi.
Dişi abim o. Tabii abicim.
Bu kanatlar da yüz lira diyorlar.
Yalnız senden bir ricam var. Yumurta tam ağzında çok sıkmazsan sevinirim.
yüz lira diyor kanatlarda.
Yumurta tam bırakmak üzere.
Bu mavi.
Doğrudur babacığım. Tam yumurtayı bırakmak üzere.
Bereketli olsun abi.
Bu.
Şöyle iki bölümü çektik, rahattık arkadaşlar ama üçüncü bölüm. Ne kadar baskalar abi? iki yüz lira. Takım iki yüz lira diyor arkadaşlar.
Ya buraya halkalı, halkalıya atıyor.
Kim?
Halkalıya atıyor abi.
Yok, Halkalı iki haftadır gitmiyorum bile.
Dün vardı gene.
Yok. Edirne Kapı'ydı.
Edirne kapı mıydı? Bak
Dün, at, dün attım Edirne Kapı'da abi. İki haftadır Halkalı'ya gidiyorum. Halkada bir bölüm çekiyorum zaten. Bunlar ne kadar kelebekler?
elli lira, altmış lira.
elli altmış arası. Bereketli olsun abi, kolay gelsin.
Bana ne dersen kelebek deme. Benim dönenle işim yok abi. Kelebek dönek vallahi bir şey.
Evet, burada Mardinler var yine.
İsa! Döneğe versene.
Kaç tane Mardin?
Evet abi. Kaç tane erkek var geri kalan?
Postalar var. Postaların da hepsi yapılı maşallah.
Dişi abi. Şu sarı da dişi.
Abim hayırlı işler.
Abi dişi abi. Ne kadar? yetmiş lira abi.
Postalar ne kadar abi?
Abi elli liradan başlıyor. Gidiyor.
elli elli liradan başlıyor yukarıda. İyi abi elhamdülillah. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Geçen hafta
Dilim damağım kurudu artık, konuşamıyorum.
Biz de aynı abi.
Vallahi böyle çeki...
Köründe kalktık. Buyur abi. Yok abi ben, bende bir tane uçan yok. Ben kafam rahat. Bak bütün kuşlar benim. Bir tane uçan kuşum yok. Ha? Mezatta aldım kuşlar abi ben. Onun erkeni daha yeni.
En güzeli arkadaşlar.
Hazır takımda illa dedi erkeni ver. Verdim erkeni.
Doğru söyleyene hasta oluyorum. Uçuruyorsan uçuruyorum, uçurmuyorsam uçurmuyorum. Mezatta topluyorum, mezatta aldım. Neyse o arkadaşlar. Tipler ne kadardan başlıyor abi?
Abi tipler de elli liradan başlıyor, yüz elli liraya kadar var.
Tipler de elliden başlamış, yüz elliye kadar varmış arkadaşlar.
Sarı da güzel abi ama sen açık sarı seviyorsan.
Burada da var böyle. Bunları da çekelim arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Fazla belki fiyat belki fiyat soramayacağım ama şöyle baskalar da var.
Şöyle güzel Mardin. Mardin çok güzeldi arkadaşlar. Bu jumbolardan gelme herhalde. Buna iyi para. Hala bu beyazlar ne kadar? Tahmin etmiştim zaten. Ayak baldır, baldırlarından belli abi hayvanlar.
Aynı kuşlar. Bunlar bir altı sadece.
Değil mi? Ayak yapılarından, tüy yapılarından belli jumbo oldukları. Tam kostüm kuşları yani. Takım dört yüz lira diyor arkadaşlar. Yüksekliği otuz santim var aşağı yukarı. Tezgahın kuşlar da tezgahı kapatıyor neredeyse. Hünkârlar ne kadar abi?
Takım beş yüz lira abi. Bunlar takım bin beş yüz lira. Saltanat.
Modern diyorlar artık. Saltanatı geçti abi, adı değişti.
Osmanlı.
Yani modern oldu.
Abi modern daha geliyor. Bu da Osmanlı'dan kalma.
Bunlar da modern diye geçiyor arkadaşlar.
Berat Çuval duydun mu adını?
Saltanat.
Aleykümselam, hoş geldin.
Rahibe dişi
Abi iki yüz lira alabilir miyim?
Bunların fiyatları nedir?
iki yüz lira alabilir miyim önce?
Kesin parası.
Ay evet. Çektim de Türkiye'de yok ya.
var arkadaşlar.
Sana takım iki bin beş yüz olur kardeşim.
Al dedim ya, ondan sonra al dedim ya sana.
Ama dört yüz lira.
Ha, hepsinin ayağında da markaları mevcut.
Sonra verdim ya.
Kimlerin biliyor musun?
Verdim abi.
Türkiye'de tek başına yarıştı, onların şampiyonu.
Allah Allah, öyle bir şey mi oldu? Do- doğrudur, doğrudur.
iki bin beş yüzden. Sana iki takımı dört bin lira.
Doğrudur. Ondan sonra ben de
Şey verdi hatta. Çift tepe sabuni vardı.
yok. He, onu almadım, onu almadım. Onu almadım.
Arka tepeye dedim bana bırak.
Ben de o maviyle öbürkü eşliği aldım. Öbürkü ayağını kesti, kayboldu gitti. Sonra bana bir çift daha mavi getirdi. Bir tane daha mavi getirdi bir çakmaklıyla. Bir tane sabuni getirdi. Üç tane kuş aldım ben ondan.
Şöyle orada
Sonra iki çakmaklı mavi çakmaklıyı dedik ya dedi, moralim bozuldu dedi, geri getir.
çoğu da oynuyor arkadaşlar hepsi.
Al abi dedim, senden değerli mi? Verdim. Kuş getirecek, daha da gelmiyor. Uğramıyor.
Maviler, çakmaklar, sırf oyun kuşları.
Geçen geldi. Kuş getirecekti bana, getirmedi. İki tane kuş var.
Yok şu an boş şey yok. Kuş yok.
Koyu çakmaklı.
Şey yap.
Geldi, biz beraber şey.
sekiz dokuz yaşındaydı o erkek ya. Eşleşti, yumurta boş çıktı. Ondan getirdim ben, bir şey olmuştu.
Şuradan da şöyle devam edelim.
Yok sağlam kuş, sağlam.
Geliyorsun bir şey oldu getirdim. Senin ben getirdim. Gelsin gelsin.
Aynen öyle. Ben de öyle yapacağım.
Var, iyi erkek var. Al.
Mardinler'de, buradakiler de yüz yüz elli.
Sandık. İyi bir erkek.
Evet, burada bir tane de karabaş, karabaş beyaz kuyruk. Ne? Ama orada şey var ya, iner oraya. Araplar
Ya arkadaş dur bir elimde kala kala sen de var ya. Hiç elde istemiyor kalsın ya. Kabul etsin.
ele alışmış. Ne kadar o dolapçı abi? Dolapçı mı?
Ya yakaladım onu bir tane.
Ne kadar abi?
Felaket dönüyor bir şey ama dolapçı mı ne olduğunu bilmiyorum.
Dolapçı, dolapçı. Dolapçıya benziyor.
Çok dönüyor ya. Sarıyor böyle bir şey yapıyor.
Baskalar ne kadar Araplar?
Maskalar abi. seksene var, yüze var, böyle böyle.
seksen yüz arası değişiyor. Maviler?
Aynı.
Tane seksen yüz arası.
Evet.
Maviler de seksen yüz arası.
Tane değil, çift abi.
Ha, çifti.
Çift abi.
Çifti seksen yüz lira arasıymış abi. Bitsin kalmaz. Bir tane şebap kostüm var.
Allah abi en son altmış beş ağzından çıktı, ondan bir lirasından aşağı
Ne işlemi abi?
Eyvallah abi.
Kırmızıya kırk.
Abi ben gitmeyi istiyorum. Adana kuşunu hiç sevmem abi.
Evet arkadaşlar, EDİRNEKAPI Kuş Pazarı'nın üçüncü bölümünün sonuna geldik. Herkese hayırlı Ramazanlar diyelim. Öğlen saatine yaklaştı, başladı. Edirne Kapı da dolmaya başladı. Allah'a emanet olun diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Halkalı'da ve haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de şunu sorayım arkadaşlar. Mezatları çektik. Mezatları izleyen arkadaşlarımız vardır belki. Beğenenler var mıdır? Beğenenler varsa yorumlarda yazsınlar. Devamını çekelim mezat videolarının. Ona göre sizlerden gelecek yorumlara göre inşallah devam ederiz. Bayağı bir talep aldı. Güzel talepler aldı. Onları da elimizden geldiği kadar çekmeye çalışacağız. Allah'a emanet olun diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.